Selamünaleyküm arkadaşlar. Sarı Prenses ve Ciklet Türleri kanalından herkese merhaba. Bu videomda Sarı Prensesimi kusturacağım. Bakalım ağzından nasıl yavru çıkacak, keseli mi çıkacak, kesesiz mi çıkacak? Hep beraber görelim. Sarı Prensesimi şırıngayla kusturacağım. Şırınganın içine çekmiş olduğum suyu balığımızı hafiften ezmeyecek şekilde yakalayıp şöyle yan yatıracağız bu şekil. Yan yatırdıktan sonra elimizi şöyle ağzının altına doğru şöyle iki şekilde tutacağız. Ve şırınga balık ağzını ufaktan açtıktan sonra fazla zorlamadan bu şekil ağzını açıp tekrardan basacağız. Ve balıklarımız tek seferde çıkmış olacak ağızlarından. Kaç tane yavrusu oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 tane yavrusu var. Çıksa çıksa bir tane daha çıkar. Hepsi bütün balıklarımın keseleri her şeyi oluşmuş balıkta. 11 tane balığım canlı şekilde doğmuş oldu. Tekrardan ağzını kontrol edeceğim. Balık ilk sefer agresif oluyor ama ikinci seferde rahat tutabiliyorsunuz elinizde. Tekrar bir kontrol edeceğim. Yok, tamam. Şırınga zaten tek sefer bastığınız zaman balıkları bütün ağzından çıkartmış oluyor. Bu şekilde 11 tane daha yavrum olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere farklı videoda. Kendinize iyi bakın.